Kral, 40 yıllık bir Konya Üzümlü'de olan bir faaliyet gösteren bir firma, kurumsal bir firmadır. Ürün yelpazesi en geniş olan firmalardan bir tanesidir. Tek kırma dediğimiz havalı tüfeklerden, havalı tüfeklerden, pozelerden, çifte, yarı otomatik, taktikal grubu ateşlilerimiz mevcuttur. Türkiye'de bu ürün yelpazesinde en büyük firmalardan bir tanesidir. Bu yılda yeni ürünlerimiz var. Her yıl olduğu gibi. Havalı grubunda PSP dediğimiz pnömatik sistemde çalışan havalı tüfeklerimiz var. Kırma namlu havalı tüfeklerimiz var. Daha diğer bölümlerde işte poze, otomatik ve yarı otomatik dediğimiz taktikal grubu olan ürünlerimiz var. Ben size isterseniz kısaca bunları gösterebilirim. Bunlar PSP olan modellerimiz. Bullpup dediğimiz kısa olan modellerimiz. Bu yeni bir ürünümüz. Tek atışa sahip olan, yine arkadan tüplü PCP modelimiz. Bu yıl yeni çıktı. Nisan ayı itibariyle Türkiye'de kullanıcı arkadaşlara ulaşacak. Bu ürünlerimiz piyasada mevcut olan ürünlerimiz. Bu ürünlerimiz Bullpup'ın metal giydirme dediğimiz farklı bir versiyonudur. Dış kaplaması tamamen Cerakote dediğimiz farklı bir kaplama sistemidir. Renk seçeneklerimiz siyah, mavi, oranj ve gri olarak var. Bu ürünlerimiz bunlar. Şarjör kapasitesi 12'li, 14'lü ve 16'lıdır. 4.5, 5.5 kalibre ve 6.35 kalibre olmak üzere 3 çeşit kalibremiz vardır. Bunlar da yeni ürünlerimiz. Şu an görmüş olduğunuz 3 tane modelimiz şu anda Türk kullanıcısının kullanmış olduğu ürünlerden çift tüplü bunlar ve tek tüplü olarak ürünümüz var. Bu ürünümüz de yeni çıkan bir ürünümüz. Bunlar da yarı otomatik sistemde çalışan havalı tüfeklerimiz. Yani PSP dediğimiz pnömatik çalışan sistemli ürünlerimiz. Bunlar da Nisan ayı itibariyle satışta olacak. Diğer ürünlerimiz gibi, yeni ürünlerimiz gibi. Yine 4.5, 5.5 ve 6.35 dediğimiz 3 tane kalibreye sahip ürünlerimiz. Önden tüplü ve tamamen yarı otomatiktir. Sadece bir kurma hareketiyle içerisindeki şarjör içerisinde mevcut olan 12, 14 ve 16 tane saçmayı arka arkaya atabilme özelliğine sahip yeni bir ürünümüz. Yine burada PCP, yani pnömatik sistemi çalışan havalı tüfeklerimiz var. Daha doğrusu bunlar tabancamız. Arkada bir tane büyük tüp olmak üzere, önde bir tane küçük tüp olmak üzere.
Bu versiyonlarımız var. Diğer modelimiz önde sadece bir tane küçük tüpü ve tabanca ve artı taktikal tüfek modunda olan kullanabileceğimiz bir ürünümüz. Bu da sadece tabanca olarak kullanabileceğimiz bir ürünümüz. Bu şekilde. Yine bunlarda Cerakote kaplama dediğimiz özel kaplamalar vardır. Yeni ürünlerimiz de bunlardır. Şu anki mevcut olan ürünlerimiz. Burada da yarı otomatik taktikal dediğimiz, yani şarjör alttan beslemeli şarjör sistemi olan otomatiklerimizin bullpup modeli, yani kısa modeli. Şarjör kapasitesi 2 artı 5 olan ve artı 7 olan 3 tane seçeneğimiz olan bir modelimiz. Bu modelimizin özelliği halk arasında da bilinen Kalashnikov, yani AK-47'nin 12 kalibre ateşli modelidir. Bu kısa versiyonudur. Bullpup tarzında böyle bir ürünümüz var. Yine bunlarda Cerakote kaplama özelliğine sahip. Burada da yine AK-47, yani Kalashnikov'un 12 kalibre versiyonu olan tamamen taktikal dediğimiz metal kaplama dediğimiz alüminyum işleme. Susturucu modelde geçen gömlek sistemi vardır. Ürünlerimiz bunlar 2017'de ilk ürünümüz Nisan, diğer ürünlerimiz Mayıs ayında Türk tüketicisiyle buluşacak.